Çıralı. Doğanın sessiz sığınaklarından bir tatil cenneti. Çıralı, Antalya'nın huzurlu tatil beldelerinden biridir. Muhteşem doğal güzellikleri, sakin atmosferi ve zengin kültürel mirasıyla turistler için çekici bir destinasyondur. Çıralı, hem romantik bir kaçamak arayan çiftler hem de doğayla iç içe huzurlu bir tatil arayan gezginler için mükemmel bir seçenektir. Doğal güzelliklerin keyfini çıkarabileceğiniz plajları, ormanlık alanları ve temiz deniziyle size unutulmaz bir tatil deneyimi sunar. Konaklama seçenekleri arasında ahşap bungalovlar, butik oteller ve pansiyonlar bulunur. Yanartaş, efsanelere göre Apollon'un soluğunu temsil eden bu doğal gaz kaynağından sürekli alevler çıkar. Geceleri burada yapılan turlarla muhteşem bir manzara izleyebilirsiniz. Olimpos Antik Kenti, Çıralı'nın yakınında yer alan bu antik kent, tarihi kalıntıları ve tarihsel önemiyle ziyaretçilerini büyüler. Çimera, Kimaira efsanelerde adı geçen ateş püsküren yaratığın yaşadığı yer olarak bilinen Çimera, Çıralı'nın doğal güzelliklerinden biridir. LikyaYolu, Çıralı, Likya Yolu'nun güzergahında yer alır. Bu yürüyüş rotası, tarihi kalıntılar, doğal güzellikler ve nefes kesen manzaralar sunar. Çıralı, taze deniz ürünleri ve lezzetli Akdeniz mutfağıyla ünlüdür. Bölgede deniz mahsullerinden yapılan mezeler, zeytinyağlılar ve leziz balık yemekleri tadabilirsiniz. Ayrıca organik ürünlerin kullanıldığı restoranlarda yöresel lezzetlerin keyfini çıkarabilirsiniz. Plaj keyfi, Çıralı'nın güzel plajlarında güneşlenip denize girebilirsiniz. Plajda şezlong ve şemsiye kiralama imkanı da bulunur. Trekking ve doğa yürüyüşleri, Çıralı, ormanlık alanları ve LikyaYolu gibi doğal güzergahlarıyla yürüyüş severler için harika bir seçenektir. Deniz kaplumbağalarını gözlemleme, Çıralı'da bazı türlerin üreme sahilleri bulunur ve koruma altındadır. Deniz kaplumbağalarını izlemek için yerel yetkililerle iletişime geçebilirsiniz. Su sporları, çevredeki turizm merkezlerinde dalış, deniz kayakçılığı ve yelken gibi su sporları aktivitelerini deneyimleyebilirsiniz. Çıralı'ya ulaşmak için Antalya Havalimanı en yakın seçenektir. Havalimanından Çıralı'ya taksi, özel transfer veya toplu taşıma araçlarıyla ulaşabilirsiniz. Çıralı içinde ulaşım genellikle yürüyerek veya bisikletle sağlanır. Yolculuk esnasında güvenliğiniz için genel seyahat tedbirlerini almanız önerilir ve değerli eşyalarınıza dikkat etmeniz önemlidir.
Çıralı, doğanın sunduğu huzurlu bir sığınak ve keşfedilmeyi bekleyen bir cennet. Tatilinizi unutulmaz kılmak için bu güzel yerdeki doğal güzellikleri, tarihi mirası, leziz mutfağı ve aktiviteleri keşfedin. Size dinginlik ve keyif dolu anılar sunacak olan Çıralı'ya yapacağınız bir ziyaret, tatilinizi mükemmel kılacaktır.